Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yani bunu oynamayacağız, para vermeyeceğiz ama bunun videosu gelecek. Şimdiden göstereyim yani, bunun bu oyunun videosu gelecek bugün. Evet, camdaki Muhittin'den devam ediyoruz. Camdaki Muhittin'e baş. Evet. Nerede Junior? İsabet ettirmek çok zor ya. Ya mobilden oynamak. Huh. Junior. E, takip et lan beni. Abi Junior beni takip ediyor lan. Artık her şeyi öğren. Bunu kapıya da yiyeceğiz. Ben öyle donunu da açmadım galiba. Bir de kazanacağım sanıyorum. Sen nereye gir oğlum ya? Bizi bir salın. Salın bir bizi. Anahtar. Enehteri alalım. Enehterimizi alalım. Aldık anahtarımızı. Ya dönsene ya. Kafanı dönmüyorsun ya. Kafanı kafasını döndürmeyi bile beceremiyor. Junior gel buraya. Kapat kapat. Oğlum. Tamam. Kapıyı kapat. Kapat lan kapıyı. He, elimizdekini bırakalım. Kapatalım kapıyı. Kilitle şurayı, kilitle. Kilitledik. Burayı da kilitle. Tamam, kilitledik iki yeri de. Ben de şimdi buraya gireyim. Ben de oraya girdim artık. Ne yapayım yani? Hadi gel bakalım. Gel bakalım Muhittin. Muhittin gel bakalım. Gırdın gırdın. Ben orada gözüküyorum. Kesin bu beni buldu. Hayvan gibi domuzu yersin. Sonra annenden Alta bakmadı. Bak hep buraya bakar. Çocuğu nereye koyarsak oraya bakıyor. Kesin bizi bulacak. Bizi kesin bulacak. Abi neden bulmasın? Neden bulmasın bizi? Bence bizi bulacak, haberiniz olsun. Boş boşuna sevindik. Biliyordum. Biliyordum böyle olacağını. Ben böyle olacağını biliyorum. Ben dedim boş boşuna seviniyoruz diye. Sevinen, ya ben sevinmezdim. Tam bir dakikamız kalırken oyun tabii ki de. Ya o belki onun odasına saklasaydım o çocuğu. Ben de masanın altına girdim. Geç buraya, geç geç. Bir tane hikaye okuyacağız dedik, ne oldu ya? Evet. Yaptık. Danıtları. Nerede anahtarımız? Oğlum aydınlık gösteriyor. Geldi sandım. Oğlum. Kilitlesene lan. He, envan. Ben de diyorum neden kilitlemiyor? Elime almamışım anahtarı. İsabet. Kapıyı da üstüne şak diye kapat. Koy kapıyı. Ee. Bakalım gelmiş mi?
Aa, gelmiş ona. Oğlum hayırdır? Bu hemen Muhittin ya. Bu bizim tanıdığımız Muhittin. Kitle kitle. Allah çok korkuyorum valla. Gir şuraya. Girmezsem Muhittin gelir. Tamam Muhittin. Tamam Muhittin. Saat saat dokuzu beş geçe. Saat dokuzu. Allah altına bak onun. Onun altına bakar mısın? Ben kapıyı kilitlemedim değil mi? Kilitlemişim ya. <clears throat> E yine buraya bakacak. Kesin bulacak Junior ya. Bak kesin bulunacağız. Bulunmazsak biz adam değiliz. E beni bulamaz mısın ya? Acayip kolay. Bu bak. Bak ben diyorum abi ya. E biliyordum yapamayacağımızı. Ama onu oraya koysaymışsın yapabilirmişiz. Geçmeyi bilmiyor oyun ya. Oyun geçmeyi bilmiyor.
Bütün tuşlara basacağım.
Ay İşinden. Böyle nasıl çıkacağız buradan böyle? Limandaki bebeği oynuyoruz hala. Hala limandaki bebeği oynuyoruz. Key sen şunu. Bakalım abi. Bana, bana, bana para ver de demiyor. Ama çocuğu buraya saklayacağız. Nereye gidiyorsun oğlum ya? Gir şuraya. Kapa kapıyı. Anahtarı al. Al. Oğlum. Tam en iyi heyecanlı yerinde zor oluyoruz. Tamam. Her şeyi planladım. Tekmeli kapıyı. Üf. Üf. Ben hala az önce hala kapı açın lan yine bu sefer tam ne? Aa, ne güzel de unut.
Tamam, orayı tekmele. De. Tamam. Tekmele de oraya da otuz saniyesi gitti. Oğlum o ne biçim oyun oğlum? Oğlum o ne biçim oyun? Nasıl, ne biçim reklam? Hey, orada da birisi yok. İnşallah ikisinden altı çıkar. Bence tabelaya bakacak. Ya da bize bakacak. Ben bize bakacak. Bize bakacak. Bize bakacak. Biliyordum abi bize bakacağını. En heyecanlı yerinde zor oluyor. Böyle şimdi. Bir de zor oluyor. Çok sinir bozucu bir oyun. Kesinlikle önermiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bakın. Kend... Bence burada bırakalım. Abone olmayı unutmayın. Oyun nasıl geç... Oyun, oyun geçilmiyor. Oyun bitilmiyor. Tam bitti derken bit.